Merhabalar, selamlar. Bugün Instagram'da en çok karşılaştığımız hatalardan ikisini anlatacağım. Birisi işlem engellendi. Ee, yani şu hata. Şimdi işlem engellendi. Bu işlem engellendi. Lütfen daha sonra tekrar dene diyor. Topluluğumuzu korumak için işte bazı içerikleri ve işlemleri kısıtlıyoruz. Hata yaptığımızı düşünüyoruz. Ee, hata yaptığımızı düşünüyorsanız bize bildirin diyor. Şimdi bu konu ayrı. Buna geçmeden önce yani şöyle bir çakma bir Instagram hesabı açtık. Videodan sonra inşallah videoda işinize yarar. Ee, zaten o hesabı da kaldıracağız. Şimdi ilk hata şu, bu işlem engellendi hatası. Bu özelliğin geçmiş kullanıma bağlı olarak hesabın bu işlemi gerçekleştirilmesi geçici olarak engellendi diyor. E, bu engelleme on sekiz saat sonra e, sona erecek diyor. Şimdi eğer böyle bir işlem engellendi hatası varsa buna herhangi bir şey yapamıyorsunuz veya bunda bir tarih size söylüyor. Mesela bugün on sıfır bir iki bin yirmi, işte diyor ki on iki sıfır bir iki bin yirmide açılacak. Bunu mecbur beklemeniz lazım. Yani herhangi bir şey yapmıyorsunuz. Şimdi bu videoyu da paylaşmamızın sebebi inşallah işinize yarar. Ee, bu olay benim de başımdan geçti. Gerçekten araştırdım, işte Google'da forumlara falan baktım. Hiçbir şekilde bulamadım. Ee, şimdi diğer işlem engellendi kısmı. İşte burada işlem engellendi, herhangi bir şey yok, bizimle paylaş diyor. Siz işte ben bunu hatta devamlı beş altı kere bizimle paylaş dedim, sorun bildir dedim falan. Hiçbir şekilde açılmadı. Şimdi biliyorsunuz ki bir sene önce Facebook e, Instagram'ı satın aldı. Bu yani Facebook'ta da arkadaş e, ekleme falan çok yapılmıyor. Hemen size şey yapıyor, uyarı veriyor veya hesabı kilitliyor veya hesabı donduruyor vesaire. Hani burada önemli olan kimseye, işte tanımadığınız kimseye istek göndermemeniz. Ama bu işlem engellendi. Yani tarih saat size söylemiyorsa hani ne zaman Instagram'ın aktif olduğunu. Bunun şöyle bir olayı var. Ee, siz devamlı işte beğeni yapıyorsunuz veya işte takip isteği gönderiyorsunuz. Ee, Instagram'ı işte devamlı kullanmak için. Şimdi burada artık Instagram sizi şey zannediyor, spam olarak algılıyor ve hesabınızın erişimini komple durduruyor. Yani siz bizimle paylaş da deseniz işte e, veya şurada ayarlarda, şu ayarlarda yardım kısmında sorun bildir kısmı var. Hani genel bir şey çalışmıyor. Buna bir açıklama falan da yapsanız herhangi bir işe yaramıyor. Bunda yapacağınız tek şey çok basit bir olay. Ee, şuradan ayarlardan tekrar buradan çıkış yapacaksınız. Tekrardan giriş yapacaksınız.
Yani bu kadar. Sonra tekrar Instagram normal kullanabiliyorsunuz. Beğeni, işte istek gönderebiliyorsunuz. Sorun burada çözülüyor. Çok basit bir olay. Ee, eğer bu da işinize yaramıyorsa komple Instagram'ı kaldırın. Ee, işte hangi programı kullanıyorsunuz? Google Market veya App Store vesaire gibi. Instagram'ı komple kaldırın. Hesabınızı unutmayın. E, hatta hesap açarken de telefon numarasıyla falan alın. E, tekrar kod alabilirsiniz. E, tekrar Instagram'ı kurduktan sonra hesabınıza giriş yapın. Zaten bu yüzde yüz hani çözülüyor. E, ilk sorun bu. Yani işlem engellendi kısmını bu şekilde yapabilirsiniz. İkinci sorun da e, hikayeler kısmı. İşte Instagram'da hikaye paylaşamıyorsun veya şurada işte insanların attığı hikayeleri göremiyorsun vesaire. Buna da işte hani story mi dersiniz artık hikaye mi dersiniz de bunu da göremiyorsunuz. Ee, en çok iki bin yirmi ve iki bin on dokuzda bu sorun hani araştırılmış. Biraz araştırma yaptım. Bunun da tek sorunu ve çözümü şu ayarlara giriyorsunuz. İşte hani Samsung falan da kullanıyorsanız ayarlar kısmından buna bakabilirsiniz. Genelde e, tarih ve saatte şu otomatik ayarla kısmı, yani saat otomatik ayarlı değilse e, hikayeleri göremiyorsunuz veya hikaye paylaşamıyorsunuz. Bunu kesinlikle otomatik ayarlama kısmını geçin. Daha sonra işte Instagram'da hikaye veya işte storyleri, arkadaşlarınızın paylaştığı storyleri görebilirsiniz. Ee, bir diğer şeyde eğer gene yaptınız, hani saat ve tarih olmadı, e, olmuyorsa gene dediğim gibi Instagram'ın eski bir sürümünü yüklüyorsunuzdur veya kullanıyorsunuzdur. Onu tekrardan güncelleme yapın. E, sonra zaten düzelecek. Video için teşekkür ederim. İnşallah e, ve umarım işinize yaramıştır. Videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.